Eskiden sepetle kovalıyordun, bak şimdi alışmışsın.
Ben de tutabilir miyim?
Sen de sev gel kafasından.
Bunu tutacağım.
Kardeşine de tuttur.
Tutmam, tutmadan duramam. Bunu yere koyar. Koyarsın ya, bizim top.
Heh, kaldır. Aferin sen. Aferin, bak öğrenmişsiniz.
Hadi gel, ben sana bamyaların ne olduğunu gör.
Öğrendin mi?
Öğrendim, hadi gel. Yok, biliyordum ki. Haberin olsun, oradakiler tavuk, buradakiler orada, oradakiler de öyle. Yerlerini de. Yağmur yağdı yani. Düşüyordum orada. Ha, biz hepsini bitirmişiz.
Topladınız mı?
Topladık topladık hepsini bitirdik. Hadi gel tavuk açalım. <laughs> Tavuk açmayı çok severim sen biliyor musun? Hep de tavuk açmayı bayılırım. Anneannem de gelmiş. Yapıyorlar zaten ben biliyorum.
Yumurtayı mı alacaksın? Al bakalım hadi.
Alırım. Çok pis.
Kafanı vurma. Bakayım yumurtaya. Oo.
Annem iyi bu yumurtayla
Hadi bakalım şimdi taze yumurtayla.
bu yumurtayı yıkayınca bize yumurta yapar.
Ne kadar oldu? Bayağı da topladık. Çok fazla sivrisinek var. Hı. Tamam mı?
Cristiano! Cristiano! Cristiano Ronaldo!
Telefonum şarkısı. Telefonum şarkısı mı?
Real Madrid Ronaldo!
Onun şarkısı var zaten.
Cristiano Ronaldo!
Var yanıyor mu?
Farlar yanıyor.
Baba bak, bu da benim. Baba bak, dur. Baba bak. Lambamı yaktığında sağ sinyal oluyor. Lambamı söndüğünde sol sinyal oluyor.
Tamam.
Şöyle bir falsolu top göndereceğim pardon.
Baba bak lambalarıma. Şimdi sağ sinyal veriyorum.
Mete biraz kenara çekilebilir misin? Vuruyorum. Ronaldo! Ronaldo! Cristiano! CR7.
Ronaldo.
Açacağım.
Önce çürükleri var mı onlara bir bakıyoruz.
Var.
Böyle içinden temizlerini alıyoruz.
Ben de sıkayım. Aa, ben sana sıkayım, bir tane bana sık. Tamam, ben kendime sıkacağım.
Al.
Gayet güzel toplamış.
Sık bana. Bacaklarıma da sık.
Gayet güzel toplamış derken bir tane dans ediyor. Bak bunları bulup doğaya geri salıyoruz.
Atıyorum.
Abi ölmüyor. Elinden atsana. Hadi buraya.
Ya! İpten sekiyor ya. Ronaldo suratını gösterdi. Al şu topu eline. Ronaldo! Ronaldo bastı gaza gidiyor. Vurdu. Al.
Ya da ben şey oldum ya.
Tamam sen şut çek. Kaleci Timo Courtois. Kaleci Oliver Kahn. Oliver. Kaleci Oliver Kahn. Ronaldo aldı topu önüne. Oliver Kahn direkt aldı. Ronaldo ayu. Cristiano. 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 Ronaldo out. Evet. Neyse Betül. Kale bura. Betül bak. Kale şu direkten şu direğin ortası.
Ekşi.
Betül sen kaleye geçsene.
Yemesem de.
Ye ye, faydalı.
Betül.
Ahududu.
Betül kaleci olur musun? Niye? Hadi.
Abi daha yeni şut çektim.
Ben de yeni bir tane çekmiştim de sen kaleye geçmedin.
Gol atarsam geçer.
Gol atarsan? Hadi hadi hadi.
Pasa.
Baba aldı. Baba gidiyor. Baba gidiyor. Baba gidiyor ve gol.
Betül kaleye geçsene.
Çak.
Ben kaleciyim. Ay Betül kaleci.
Düştü düştü yapsana.
Hadi ikiniz geçin bana gol atın.
Oha tamam.
Bana gol atmak zor.
Betül pas.
Abi. Bunu ben de
Hayır.
Aslına yakın. Hani baklava şeyi gibi olacak ya.
Bunun önce şekerini katıyoruz.
Ha, karıştı, temiz kaşık.
Önce bu ağdalanacak.
Yere mi koydun kaşık?
Yok.
Karıştı karıştı erisin.
Şimdi bunun kaynamasını bekliyorum değil mi?
Bu kaynayacak ağda olunca bunu içine dökeceğiz.
Pişecek.
Biraz daha kaynayacak. Ağda alışmış. Ay ne güzel suyu katmış bana.
Ay ne güzel su. Suyunu da katarız zaten.
Yok ha, su ne kız?
Oha sen de mi kaleci? Bunların biri var ya, bunlar ne yapıyor? Bunların biri var ya, bunlar biri.
Ne kadar kaynayacak şimdi?
Niçin?
Karıştırılmıyor mu?
Niçin karıştıracağız? Bakacağız işte böyle şey damlatmasından anlayacağız. Hı hı.
Kıvamına gelince alacağız.
Out.
Alayım topu. Cristiano.
Betül top gelmesin kızım.
Çekilmeliyim. Kaç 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 kaç.
Nasıl tutuyorum ya?
Da.
Sen oynayacaksın mı?
Kafamızda.
Tek elle bu kadar.
Ben de onu.
Nasıl bir kaleciymişim ben de.
Bana düştü düştü yap. Bana da ver.
Terlikle bir de böyle bir gönderdim. Havaya gitti uçmuş.
Hı-hı.
Bir daha ayakkabı olsa var ya şu. Oo babama beşik attı.
Eyvah kale boş.
Babama Betül pas at, ben de sana atayım şut çek.
Hayır, bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Pas at, sen bana at, ben sana atayım şut çek.
Dinlemiyorum, kulağım tıkalı.
Bu saylanmaz.
Bak sen bana, ben sana atacağım, sen şut çek.
Hayır.
Koş koş ileri koş. İleri koş, pas atacağım ya.
Alıyor.
Allah Allah. Ronaldo gidiyor Ronaldo. Hızlandı Ronaldo. Sonra bıraksa vurdu gol.
Bu da üçüncüsü.
Mini Ronaldo.
Yapacak bir şey yok.
Mini Ronaldo.
Abi hava çok soğuk. Ben birazcık sıcakta biraz ısınayım ya. Baba hava çok, hani hava soğuk ya, birazcık ısınayım diye geldim. Oh.
Ne güzel değil mi sıcacık?
Evet.
Ben çıkıyorum.
Hazır.
Sobanın üstünde de
Yemeklerimiz
böğürtlen reçelimiz var.
Evet.
Öyle sen işi biliyorsun.
Ha? Ben mi?
Tabii. Böğürtlen reçelimiz sobanın üstünde olmaya devam ediyor.
Resmen bu kapağın suyu yere basmış.
Gel biz eve gidelim. Çok sinirlendim.
Baba. Babam korkmasın, ben yanımda durayım.
Teşekkür ederim. Ama korkulmaz ki.
Korkulur korkulur bu karanlıkta.
Hadi sen de gel. Işığı yaktık ya, sivrisinekler geliyor.
Hı.
Hadi gel kapatalım.
Eve mi gidiyoruz?
Bana ben söyledim
Yok.
Ama baba unuturuz orada reçeli.
yapılan.
O oluyor.
Ne?
Daha bekleyeceğiz.
Daha yeni mi yaptık?
Halam tamam deyince. Baksanıza çiçeklere. Of, harika.
Hadi bence artık sivriler var.
Şey nerede? Ezan çiçeği açmıştır.
Gel bakalım.
Açmış. 3 tane açmış.
Vay.
Vay. 4 tane açmış baksana. Ha.
3.
3, 3, 3. İğrenç bu.
Bir de ne kadar güzel açıyor. Açtı mı da.
Ay, çok güzel. Çok güzel.
Baksana. Oo, bir tane de burada. 4 tane açmış gerçekten.
Aa evet.
4. Bak ben yalan söylemem ki. Birinci çiçeğimiz, ikinci çiçeğimiz, üçüncü ve dördüncü. Şunu gördün mü?
Bir beyaz tabağa koyup da bakmamız lazım Serkan. Sanki olmaya yakın ha.
Hmm.
Şu. Ondan sonra bakalım bir çarkana.
Kıvamına bakalım. Biraz sulu gibi değil mi? Biraz daha kıvam alması lazım sanki.
Azıcık daha alsın.
Azıcık daha alsın.
Bir de kabak da suluydu ya.
Hı.
Da dur bakalım şurasına. Azıcık daha kayın. Bir defa daha yakalım Serkan altı.
Tamam.
Hı hı. Güzel, mis gibi.
Rengi çok güzel. İyice olmuş.
Artık yeterli bence.
Evet, olmuş herhalde.
Olmuş olmuş.
Olmuş o.
Tut sen aslan şunu bakayım. Kapağı da.
Sen o istediğin kıvamda mı Nagihan?
Hı hı, güzel. Doldurabiliriz artık.
Bunda bir bayağı reçel oldu mu?
Aynen diyorum ya. İki kavanozdan fazla çıkar orada.
Şu
Hmm. Kepçe olsa daha mı iyi? Ama dolar değil mi öyle de?
Bu da, bu da keşke ağzı şey mi?
Bak bereket.
Sıcaktır da.
Hmm. Şey el bezi vereyim mi?
Sen ver ver.
Yakmadı da.
Yaktıktan sonra çok geç atarsın falan.
Aa, burada vardı Nagihan. Şeyde burada vardı yanımda.
Al. Bence el beziyle tut da dursun. Efendim. Geleceğiz.
Şimdi açmayacaksınız. Ters koyuyor mu?
Olur.
Kapansın
Hı.
Aha.
közlere göre. Sandığın üstüne düzgün mü?
Orayı düzeltelim.
Neyse şu. Şu daha güzel.
Tamam. Çıkabilirsin. Hala bundan 4 tane de mi çıkacak ne?
Sasla bayağı az değil Nagihan.
Hadi maşallah.
Hiç bu kadar hiç böğürtlen topladığımızı bilmeyeyim ben. İlaçlık yapıyorduk da eminiklere.
Evet. Sen bana geçen sene verdiğin şişe bir de dar bir de küçük. O bile aynen hep küçücük olurdu.
İşte yoktu ki böğürtlen. Böğürtlen vardı toplamayı yere damlatmış.
Neyse bak bunu da çözdük artık.
Zaman bulamıyorduk Nagihan.
Hı.
Bundan sonra böğürtlen de.
Hem de olmuyordu bu kadar. Bu kruzda görmedik biz bu kadar. Nasıl kaynar bileyim.
Bir bezin yok.
Tepesinden tuttum.
Al.
Dur dur bezden çıkma düşecek. Oo.